Hepinize merhaba değerli Bursasporlular. Takımımız hazırlıklarına devam ediyor. Bildiğiniz gibi Covid-19'la başa çıkmaya çalışıyoruz. Hem dünyada hem ülkemizde hem de maalesef ki bizlere de etki etti. Futbolda bunların yansımalarını bildiğiniz gibi bunlarla baş etmeye çalışıyor oyuncularımız. Yanımızda takım kaptanımız Selçuk Şahin var. Bakalım kendisi neler söyleyecek. Kaptanım, öncelikle hoş geldin.
Hoş bulduk, teşekkürler.
İyisindir umarım.
Çok şükür iyiyiz.
Tabii kaptanım, bir süreçten geçiyoruz.
Evet.
Yani herhalde kaç yıldır profesyonel oynuyorsun? <laughs> Hiç daha önce böyle bir şey başına gelmemiştir. Neler söylersin ilk olarak bu süreçle ilgili?
Yani tabii ben uzun yıllardır oynuyorum ama yani bu belki Türkiye'nin de şimdiye kadar hiçbir zaman ya da dünyanın alışık olmadığı bir durum, öyle bir ortam.
Hı hı.
Tüm dünyayı etkiledi az önce söylediğin gibi ve futbolu da etkiledi maalesef. Ligin sonuna geldiğimiz bir dönemde böyle bir olayla karşı karşıya kaldık ve liglere ara verildi. Yani uzun bir süre ara verdik, evimizde kaldık. Ondan sonra tekrar oynanması gerektiği söylendi ve antrenmanlara başladık biz de. Yani bu süreç bundan sonra nasıl ilerleyecek bilmiyorum ama tabii takip ettiğimiz kadarıyla olumlu bir gidişat var. İnşallah böyle de devam eder. Biz de antrenmanlara başladık. Bir şekilde antrenman yapmaya çalışıyoruz lige hazırlanma adına. Şu an gayet iyi. Her şey iyi gidiyor.
Peki kaptanım, ilk geldiğinizde neler hissettiniz? Uzun bir süre ara vermiştiniz. Çoğu futbolcumuz da hazır geldiğini gördük. Gerçekten evinde çalışmalarını aksatmamış futbolcularımız. Ama ilk geldiğiniz o adaptasyon süresi nasıl geçti?
Ya tabii bu süreçte evde kalmamız istendi. Birçok yani bütün arkadaşlarımız da kurallara uyarak gelmiş buraya. İki kere test yaptık ve ikisi de negatif çıktı çok şükür. Tabii evde kaldık ve antrenman yapmaya çalıştık ama ne kadar sahada antrenmanları gibi olur? Çok zor. Sadece korumaya çalıştık kendimizi. Mutlaka bir geriye gidiş olmuştur ama ligin başlamasından yaklaşık 40 gün önce falan toplandık ve bu bizim için yeterli bir süre maçlara hazırlanma adına. Ama tabii geldiğimizde süreç nasıl olacak? Çünkü çok uzun süredir evdeydik. Bu süreçte nasıl antrenman yapacağız? İşte sosyal mesafeyi nasıl koruyacağız? Bu gibi düşünceler vardı. Birkaç gün biraz konsantrasyon anlamında zorluk yaşadık ama tabii artık 13-14. günümüz burada ve iyice alıştık. Süreç oynanarak devam edecek gibi gözüküyor ve bizim saha dışını unutup bir an önce saha içine konsantre olarak maçlara hazırlanmamız lazım. Ortada bir gerçek var, bir virüs var. Bundan korunarak hala hayatımıza devam ediyoruz. Dışarı çıkmıyoruz. Genelde tesisteyiz. Diğer arkadaşlarımız da evi burada olanlar gidip geliyorlar. Ve bir şekilde korunarak devam ediyoruz. Ama dediğim gibi dış etkenleri unutarak bir an önce sahaya konsantre olup Bu güzel şehri inşallah hak ettiği yere Süper Lig'e çıkarmak istiyoruz.
Tabii kaptanım, 6 haftamız var, 6 final haftamız. Maçlarla ilgili neler söylersin? Yani bu ara bizi nasıl etkiledi? Olumlu mu, olumsuz mu? Çok da kritik bir dönemdeyiz. 6 haftamız kaldı. Kalan 6 maç için neler söylersin?
Tabii bu ara kime yaradı yaramadı lig başlayınca açıkçası gözükecek. Çünkü kim daha hazır başladı lige, daha iyi kendini korudu, bunu görmüş olacağız. Ama takım arkadaşlarıma da teşekkür etmek istiyorum. Kendileri oldukça kendilerine iyi bakarak bir şekilde idmanlara başladılar. Herkes hazır gibi gözüküyor. Biz de sezona nasıl başlayacağız? Süremiz var da tecrübeli oyunculardan kurulu bir ekibiz. 6 maçı bu anlamda bizim için avantaj olarak görebiliriz. Çünkü biraz daha tecrübenin belki ön plana çıkacağı bir dönem olacak. Biz 6 maçlık küçük bir lig olarak göreceğiz ve 6'da 6 yaparak inşallah Süper Lig'e çıkmak istiyoruz. Dediğim gibi şu anda çalışmalarda oldukça iyi gidiyor. Herhangi bir sıkıntımız yok, sakat oyuncumuz yok. Ara belki sakat oyuncularımız için bize olumlu yansıdı. Onlar da geri döndüler ve iyi bir hazırlık dönemi geçiyor şu an.
Kaptanım, peki taraftarlarımız çok yüksek ihtimalle maçlarımıza gelemeyecek ama onlara bir mesajın var mı? Buradan neler söylemek istersin?
Tabii onlarla maçlar çok daha keyifli, daha güzel oluyordu. Çünkü yani seyirci her yerde futbolun içinde çok büyük unsur ve keyif veren bir unsur. Ama olurlar ya da olmazlar. Biz her zaman yani sahada olurlar, tribünde olurlar ya da olmazlar. Bize her zaman destek olacaklar. Ben onun bilincindeyim. Umarım belki süreç çok iyi geçer ve birkaç haftadan sonra belki seyircili de oynamaya başlayabiliriz. Bunu çok isteriz açıkçası ama olmazsa da onlarsa tribünde varmış gibi biz mücadelemizi vereceğiz. Çünkü saha dışından bizi ne kadar desteklediklerinin de farkında olacağız. Bu süreçte belki olumsuz şeyler olacak ama her zaman yanımızda olsunlar. Biz onların desteğiyle, onların desteğine çok ihtiyacımız var ve o destekle inşallah onların da çok istediği yere Süper Lig'e çıkacağız.
Kaptanım çok teşekkür ederiz. Bizi kırmadın. Biz canlı yayınımız devam ediyor değerli Bursasporlular. Kaptanımıza bir kez daha teşekkür ediyoruz. Selçuk Şahin'e, arkasında bizi kamerada yalnız <laughs> bırakmayan Cüneyt Göz'e de teşekkür ediyoruz. Evet, sahadaki oyuncularımız Burak Kapacak, Serdar Özkan, Ali Akman'ı görüyorum. Ramazan Keskin, Anıl Karayer, Ataberk Dadakdeniz, İsmail Çokçalış ve Yeni Atanasov önümüzde, hemen önümüzde çalışan bir grup var. Bugün 13. gündeyiz. Sadece bir gün izin yaptı takımımız. O da bu pazar günü takımımız izinliydi değerli Bursasporlular. Onun dışında antrenmanlarımız sürekli gerçekleşti. Bugün çok daha iyi bir hava var. Şu zamana kadar futbolcularımızın tek sıkıntısını sıcak hava olduğunu sizlere iletebiliriz. Gerçekten çok sıcak bir hava vardı ama bugün antrenman yapmak için gerçekten elverişli bir Hava durumuyla karşınızdayız değerli Bursasporlular. Dediğim gibi bugün 13. günümüz. Sadece bir gün izin yaptı oyuncularımız. Antrenmanımız devam ediyor, antrenmanlarımız. Çağlar Şahin Akbaba, bir şey söylemek ister misin Çağlar?
Yo, seni dinlemek istiyorum ya.
Canlı yayındayız.
Ha, canlı yayında konuşma.
<laughs> Evet, teşekkür ediyoruz Çağlar Şahin Akbaba'ya. Evet, gelen oyuncularımız var. Kerem Can'ı görüyorum. Burak Altıparmak. Özer Hurmacı arkada, en arkada. O da birazdan canlı yayında. Onu da göreceğiz. O da ekranlara gelecek. Diarra ve Shehu çıkıyor. <laughs> Senegal'in gururu dedi Diarra için. Abdullah Shehu. Traore. Şimdi fotoğraf makinesini eline aldı. Ters tutuyor şu an. Şimdi ekranlara gelecek. Open bro. Şöyle yardımcı olalım. Evet. İşimi sanıyorum elimden almaya çalışacak Abdurazak Traore. Teknik direktörümüz İbrahim Üzülmez de şimdi sahaya geldi. Onu da görüyoruz. Yine yardımcı antrenörümüz Ümit Şahin. Canlı yayındayız hocam. Sanıyorum yanlış yere basıyor. Bro, here. Evet. Yes, sure. Umarız ki güzel bir fotoğraf olmuştur.
Nice photo.
Thank you bro. Abdurazak Traore fotoğrafımızı çekti ve güzel bir fotoğraf olduğunu düşünüyor. Biraz karanlık olmuş ama evet, teknik direktörümüz İbrahim Üzülmez de şimdi canlı yayınımızın konuğu olacak. Oyunla başlayacağız sanıyorum ki. Hocam çok teşekkür ediyoruz. Bizleri kırmadınız.
Ben teşekkür ediyorum. Hoş geldiniz.
Hocam, sizden önce Selçuk Şahin'le konuştuk. Takım kaptanımızla. Bu süreçle ilgili güzel şeyler söyledi. Umuyoruz ki bize yarar dedi. Bugün 13. gündeyiz. Sadece bir gün izin yaptık. Siz nasıl gördünüz takım hocam?
Yoğun bir çalışma temposu içerisinde hazırlıklarımızı devam ediyoruz. Geldiğimiz günden itibaren hakikaten oyuncularımızın ilk 1-2 günlük süreyi çıkartırsak, çünkü 1-2 günlük süre içerisinde ne olacak, ne gidecek biraz tedirginlikler vardı. O anlamda 11 günlük süre içerisinde hakikaten gayretli bir şekilde çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Artık bir an önce biz de maçlar oynamak istiyoruz. İnşallah erteleme olmaz. Çünkü oyuncularımız o pozitif havayı yakalayan bir takım görüntüsü içerisinde olmaya çalıştılar. Enerjili bir antrenmanlarımız bir şekilde geçiyor. Amacımız Bursaspor'u hedeflediğimiz yerlere getirmek tabii ki. <clears throat> Ama bu süreç içerisinde tabii ki oyuncuların da biraz mental anlamda onlarla biraz daha fazla uğraşmamız gerekiyor, konuşmamız gerekiyor, diyalog kurmamız gerekiyor vesaire. Biz Bursaspor olarak çalışmalarımızı şu ana kadar oyuncularımızla beraber çok pozitif bir görüntü içerisinde çalışmalarımızı sürdürüyoruz. İnşallah bunların karşılığını oynayacağımız maçlarda alırız. Tabii ki bir kamp dönemi olacak önümüzdeki haftalarda. Kamp dönemini de en iyi şekilde geçirmemiz gerekiyor. Hani futbolda bir karantina ligi olabilir mi diye söylemler içerisindeydim ama artık bunları da bir kenara bırakacağız. Nasıl ki Bursaspor takımı bu Covid-19'dan önce şampiyonluğun en büyük adaylarından birisiydi ise de bundan sonraki süreçte de aynı şekilde iddialı bir şekilde maçlara hazırlanacaktır. Bu doğrultuda oyuncularımıza da çok teşekkür ediyorum. 8'inde başladık. Yaklaşık 11 günlük antrenman içerisinde hakikaten üstüne düşen görevi fazlasıyla yerine getirdiler. İnşallah bu şekilde aynı şekilde devam ederiz.
Hocam belli bir ara verdik tabii. Gün maalesef korona virüsü yüzünden. O dönüşlerde nasıl gördünüz hocam oyuncuları? Güzel bir hava var. Sanki çoğu da hazır gelmiş.
İlk 1-2 günlük süre içerisinde bir mental anlamda sıkıntılar yaşayan bir oyuncu grubu vardı tabii ki. İşte ne olacak, ne gidecek, biraz ürkeklik var, tedirginlik var, herkesin ailesi var. Küçücük yaşta çocukları olan arkadaşlarımız var. Dolayısıyla sağlık anlamında biraz sıkıntılar yaşadığını söyleyebiliriz o süreç içerisinde. Şimdi yavaş yavaş konsantre olmaya başladılar. Şimdi evdeki çalışmayla tabii ki antrenman, saha çalışmaları farklıdır. Evde bireysel anlamda yaptığınız çalışmalar oyuncuları tam olarak fit yapmaz. Ama yavaş yavaş bazı oyuncularımızın kilo olarak aldıklarını da görüyoruz. Bunlar gayet doğaldır. 45 günlük bir süreç, 45 günlük süre içerisinde evin içerisinde ne kadar antrenman yapabilirsiniz ki? Bu anlamda kilo alan oyuncular vardı. Geçen bir test yaptık. Testte de gayet başarılı bir şekilde çıktı. Ama alacağımız yol uzun, süreç bizim için uzun. Yaklaşık 30-35 günlük bir süreç var. Bu süreç içerisinde takımımızı en iyi şekilde hazırlayıp inşallah camiamızın desteğiyle beraber Bursaspor istediği hedeflere ulaştırırız hep beraber.
Hocam çok teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun. Bizleri kırmadınız. Evet, teknik direktörümüz İbrahim Üzülmez sorularımızı yanıtladı ve şimdi takımımızın başına geçti. Teknik direktörümüz ilk olarak Selçuk Şahin konuğumuzdu. Takım kaptanımız, onun yorumlarını aldık. Şimdi de son olarak İbrahim Üzülmez teknik direktörümüz sorularımızı yanıtladı. Değerli Bursasporlular, Bugün gayet güzel bir hava var. Antrenman için elverişli bir hava var. Futbolcularımızın en çok zorlandığı şeydi hava şartları. Bildiğiniz gibi Ramazan ayındayız ve oruç tutan futbolcularımız da bir hayli fazla. O yüzden sıcak hava gerçekten onları çok zorladı ama bugün için aynı şeyi söyleyemeyiz. Bugün gerçekten güzel bir hava var değerli Bursasporlular. Baktığımızda koordinasyon ısınma hareketleriyle başladık. İlker hocamız takımımızın ısınma hareketlerini gerçekleştiriyor, yardımcı oluyor. Kalecilerimizi kameraman arkadaşım İsmail Tarlanıcı'dan hemen rica edeyim. Kalecilerimiz ekrana gelsin. Ataberk, Dadak Deniz, Emrullah Şalk ve Çağlar Şahin Akbaba. Şu anda canlı yayındayız. Onlar da kampımızın <laughs> iyi çalışan, yine Çağlar bugün formunda. Çağlar Şahin Akbaba. O da takımımızın neşeli isimlerinden bir tanesi Çağlar. Her bulunduğu ortamda takımın enerjisini yukarı çekmeyi başarıyor Çağlar Şahin Akbaba. Evet, antrenmanda bugüne kadar, özellikle son iki güne kadar diyeyim, daha çok koşu ağırlıklı şeyler, antrenmanlar, driller yaptık ama son iki gündür özellikle bu üçüncü gün olarak sayabiliriz. Tabii bu antrenmanda ne olacak bilmiyorum ama az çok tahmin edebiliyoruz sahanın genel şablonundan. Daha çok topla birlikte çalışıyoruz. Ama bugüne kadar gerçekten aerobik koşuları, işte mas koşuları, takımımıza testler yapıldı, koşu testleri yapıldı şu zamana kadar. Testlerin de teknik direktörümüz İbrahim Üzülmez de söyledi, iyi çıktığını söyleyebiliriz. Tabii ki 45 gün kolay değil. Futbolcularımız evde geçirdi çoğu vaktini. O yüzden hafif, teknik direktörümüzün dediği gibi hafif kilo almaları oldu ama şu anda takımımızın durumunun iyi olduğunu söyleyebiliriz. Bundan sonraki süreçte ne olacak? Hemen ondan size bahsedeyim. Yarın da takımımız antrenman yapacak. İlk kamp dönemimizin son antrenmanı olacak. Ardından bildiğiniz gibi önümüz bayram. Oyuncularımız bayram tatili yapacak. Ardından tekrar Özlüce İbrahim Yazıcı tesislerimizde kamp için tekrar buluşacağız değerli Bursasporlular. Hem Selçuk Şahin, takım kaptanımız Selçuk Şahin'in hem de İbrahim Üzülmez'in altını çizdiği tek bir nokta vardı. İkisinin de ortak bir noktası vardı. O da şuydu. 6 maçımız bizim için final ve bu 6 maçtan en iyi şekilde ayrılıp takımımızı, Bursaspor'umuzu ait olan Süper Lig'e adını yazdırmak dedi. İki isim de buna vurgu yaptı. Takımımız onun için çok çalışıyor. Tabii bu arada iki kez test olduk. Onu da hatırlatalım. Zaten resmi sitemiz, sosyal medya hesaplarımız üzerinden duyuruları yaptık ama iki testimiz de negatif çıktı.
İbrahim Üzülmez'in, teknik direktörümüz İbrahim Üzülmez'in de altını çizdiği bir şey vardı. İlk başta mental olarak takımımız zorlandı. Selçuk Şahin de aynı şeyi söylemiş takım kaptanımız ama negatif sonuçları aldıkça takımımız biraz daha rahatladı ve şu anda çalışmalarını sürdürüyor değerli Bursasporlular. Artık biz de Bursaspor YouTube kanalında yaklaşık olarak 15 dakikadır yayındayız eğer yanlış görmüyorsam. Selçuk Şahin'i ve İbrahim Üzülmez'i konuk ettik değerli Bursasporlular. Artık biz de yavaş yavaş yayınımızın sonuna geliyoruz. Bundan sonraki süreçte yayınlarımızı daha sık yapacağız. Bursaspor YouTube hesabı üzerinden lütfen kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın ki yayınlarımızdan ilk siz haberdar olabilin değerli Bursasporlular. Ben Bartu Kösemsever, kameraman arkadaşım İsmail Tarhanacı ve yönetmenimiz Ervin Günay'la birlikte bu yayını sizlere ulaştırmaya çalıştık. Başka bir yayında, başka bir programda görüşünceye dek hoşçakalın.